Merhaba herkese. Şimdi biz Şile'ye gidiyoruz. Şile İstanbul yakınlarında çok güzel. Yani doğanın, tabiatın, ekosistemin canlandığı, her bahar ayında İstanbulluları kendine çeken muhteşem coğrafi güzellikleriyle bir kıymet, bir değer, bir hazine. Şimdi biz buraya geliyoruz çünkü bir Ata Tohum Derneği kuruluşu var. Uzun yıllardır da ata tohumları toplamak ve köylere eğitmek gibi bir misyon edinmiş. Fatma Hanım'la tanıştıracağım sizi. Şimdi Fatma Hanım'a bir gidelim. Fatma Hanım çünkü uzun yıllardır ata tohumunu topluyor. İlginç de bir kişilik. Aslında finansçı ve uzun yıllar finans dünyasında yöneticilik yaptıktan sonra ben artık kendimi daha üretken şeylere vermeliyim diyerek zaten atadan gelen, kendi doğasında var olan tabiata, tohuma ilgi duymuş ve bu ata tohumlarının satışının yasaklanması nedeniyle Türkiye'de yayılmaması kendisine dert olmuş ve demiş ki ben ne yapabilirim? Yani hep size söylüyorum ya, üstüme düşen ne acaba benim diye. Bu arada güneş gözlüğüm varmış. Güneş gözlüğümü keşke çıkarsaydım. Üstüme düşen ne olmuş diye, ne olabilir acaba diye bir çalışma başlatmış. İşte Ovacık köyünü görüyorsunuz. Hoş geldiniz diyor. Burası Ovacık Köyü Kadın Tohum Derneği. Sizi biraz önce bahsettiğim Fatma Hanım'ın derneğine getirdim. Burası aynı zamanda Ovacık Köyü'nde bir gün projesi. Buraya geliyorsunuz, bir gün geçiriyorsunuz ama tohumları öğreniyorsunuz, tohumları.
<chuckles> Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim. Sevindim sizi gördüğüme.
Ben de sizi gördüğüme çok sevindim. Tohum, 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 tohum diye koşturuyoruz ve sizin gibi insanları tanıyoruz.
<chuckles>
Ne güzel.
Ben de öyle. Tohumun peşinde koşan var.
Ovacık Köyü'nde bir gün ne demek?
Ovacık Köyü'nde bir gün projemizin adı. Ovacık'ta bir gün yaşatıyoruz gelen misafirlerimize.
Nasıl bir gün yaşıyorlar?
Öyle bir gün yaşatıyoruz ki gitmek istemiyorlar. Sabah kahvaltıya geliyorlar. Ondan sonra onları yürüyüşe götürüyorum. Doğa yürüyüşü yaptırıyoruz. Doğayı tanıtıyorum.
Ben Türkiye'ye öyle bir yıllar geçireceğim ki bir daha doğadan kopamayacaklar, topraktan kopamayacaklar.
<chuckles> İnşallah, inşallah biz de öyleyiz. <chuckles>
Benim de gelecek hedefim bu.
Yanınızdayız o zaman. <chuckles>
Teşekkürler, sağ olun.
Biz de burada permakültür bahçemiz burası. Yükseltilmiş yataklar var.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Nasılsınız?
İyi hamdolsun. Sizler nasılsınız?
Ne yapıyorsunuz şimdi burada?
Mısır ekiyoruz.
Bahçemizde fasulye, mısır.
Fasulye ekiyoruz.
Küçük bahçemiz var.
Hepsi ata tohumlarımız değil mi?
Evet.
Siz saklıyor musunuz ata tohumlarını?
Evet. Tabii ki de saklıyoruz.
Ne kadar zamandır saklıyorsunuz?
Kayınvalidemiz zamanından beri, o da annesinden görmüştür veya kayınvalidesinden sürekli saklıyoruz. Her yıl yeniliyoruz.
Şimdi şöyle, yani mesela köye veda ettiği için gençler gidiyorlar ya, bu ata tohumlarına ulaşmak daha da zor olmuyor mu?
Hı.
Yani şimdi bunlar elde ziyan olmasın istiyoruz biz.
Biz şimdi sürekli ektiğimiz için bizde bulunuyor. Ha, olmayanlar da gelsin, değişme yapabiliriz mesela.
Çok güzel. Bir ekelim bakalım.
Değişebilir. Tamam. Yerini ayarlıyoruz. Otu varsa otunu söküyoruz, çapalıyoruz. Ondan sonra tabii, tabii, tabii.
Bir kez toprağın tamamen temizlenmesi lazım. Ottan arınması lazım.
Ondan sonra fasulyelerimiz eski zaman ta bak bu fasulyenin adına mesela anapa fasulye denirdi. Ondan sonra bu fasulye tabii eskiden kalma fasulye.
Eskiden kalmış bunlar.
Bereketli denir. Arapça yazılıştı. Ondan sonra onları ekiyoruz işte.
Çok güzel.
Evet.
Ekelim bakalım.
Fasulyemiz. Yenge
Fasulye mi ekiyoruz?
Şimdi fasulye ekiyoruz.
Ha, ekelim fasulye.
Oraya koydum ben. Sen ek diye.
Ha, ha.
Senin elin daha bereketlidir diye.
Hepiniz.
Tamam. Bir tane daha ekelim.
Hı.
Tamam. Buraya da mısır ekelim.
Bilgisini içinde barındırdığı için bu tohum bir hazine. Küresel şirketler burada benim teyzelerimin diktiği o küçük mısır tohumuna düşman. Çünkü onun en büyük rakibi o. Buradaki bilgi birikimini içinde barındıran o tohum canlı. İzlemiş buradaki havayı, değişimi, toprağı, buradaki göçleri, buradaki yağmur rejimini, yeraltı suları rejiminin hareketlerini izlemiş ve içinde o kadim bilgiyi barındırmış ve en iyisini toruna aktarmış. Diyor ki doğa, ben her şekilde mükemmele ulaşırım. En son hasat yaparken sana en iyisini veririm. Küresel şirketler diyor ki köylü bu en iyisine ulaşamasın. Bana muhtaç kalsın. Onda nasıl yapıyor? Diyor ki benim ürettiğim tohumlar daha verimli olduğu için sen boş ver diyor. Bunu unut diyor. Bu tohum sana verim vermez diyor. Benimkini al diyor. Köylü verim veriyor doğru. Dayanıklı doğru. Raf ömrü uzun doğru. Tercih ediyor. Tercih ederken kendi ayağına kurşunu sıkıyor. Meselemiz bu. Onun için şuradaki tohumu çok önemsiyorum. Haksız mıyım Fatma Hanım?
Süper, haklısınız.
Yani bu kadar ilaç atmak ne zarar veriyor toprağa?
O toprakta o kadar toprak yaşayan bir şey. Onun içinde canlılar var, solucanlar var, böcekler var, mantarlar var. Onların hepsi bizim için çalışıyorlar. Biz ilacı attığım, yani ilaç, ben de artık bundan kurtulmak istiyorum. Zehiri attığımız zaman zaten biz her şeyi yok ediyoruz. İşte zehir atma diyorum.
Yani aslında bu hastalıklara karşı her türlü atadan kalma bilgimiz var.
Var.
Ama biz şirketlerin ürettiği ilaçları kullanıyoruz.
Evet, evet, evet.
Şimdi bu değiş tokuş olmasın diye 5553 sayılı tohum yasası dedi ki değiş tokuşla birlikte bütün Türkiye dolaşmasın diye. Ben sana işte bankalardan kredi veririm. Devletin desteklerinden yararlandırırım. Hibelerden yararlandırırım. Ama bana ata tohumu kullanıyorum diyerek gelme. Şimdi denklem şu. O büyük şirketler hükümetlere baskı yapar. Şu ata tohumu bir unuttur der. Çocuklara, evlatlara bırakmasının bir manası kalmaz. Çünkü artık o yani milyonlarca insanı besleyecek tohum değildir. Şirket der ki ben bu pazarı ele geçirmek istiyorum. Bu tohumu yok etmezsen olmaz. Maalesef bizim Türkiye'de uygulanan şey bu. Şu anda sertifikalı tohum adı altında çiftçilerin çiftçi kayıt sistemine kayıt olduktan sonra bankadan bile kredi çekemeyeceğini biliyor musunuz? Eğer ata tohumu kullanıyorsa. Şirketler düşman çünkü. Buradaki tohum onun en büyük rakibi. Diyor ki benim verimim fazla, boş ver ata tohumu. Ben de diyorum ki ata tohumu boş veremem. Bunun verimi en az, en az ticari tohum kadar iyi olabilir. Yeter ki neyi kaybettiğimizin farkına varıp yarışa biz de katılalım. Türk tohumları dünyayı doyursun. Güzel bir hedef bu. Aranızdan biliyorum bazılarınız diyorlar ki bu şehir hayatı bizi bunalttı ve kırsala yerleşme zamanı geldi. Covid-19'un bize belki de öğrettiği en muhteşem şey bu. Biz zaten çok yanlış bir hayat yaşıyorduk. Şehirlerin üstünde, içinde birbirimizin maalesef sırtına basarak yaşıyorduk. Yani bu kadar çok insanı kaldırabilecek şehirlerimiz yok. Zaten birkaç tane şehirde yaşıyoruz. Koskoca memlekette Almanya'ya gidin, 1 milyonu aşkın nüfus olan şehir yok. Şimdi mesele şu. Şimdi kırsala taşınmak elbette ki bir fikir. Fakat bu yanlış yaşıyoruz, şehirlerde yaşıyoruz ve biraz ayağımızı toprağa basacağımız bir hayat kurmaya hakkımız var diyorum ya. Bu düşünceyi de destekliyorum ya. Şimdi geldiğiniz yerde biraz paranız varsa ben para nasıl kazanacağım, emeklilik hayatımı nasıl geçireceğim ya da gencim, enerjim var, kuvvetim var, kırsalda kendime bir hayat kurmak istiyorum diyorsanız size benim tavsiyem var. Buralarda bilgisi, birikimi, Yeteneği, becerisi kuvvetli köylüler var. Mesela köy kadınları var. Köy kadınlarının eli kuvvetli, emeği güçlü, geçmişten gelen muazzam bir bilgi birikimi var ama bunların iyi bir katma değerli üretime dönüşecek dokunuşa ihtiyacı var. Yapabilirsiniz. Önemli olan Anadolu'nun gücünü ayağa kaldırmak. Önemli olan bu üretimi mümkün olduğunca çok insanla paylaşabilmek. Türkiye'deki köyleri ata tohumlarıyla ayağa kaldırmak, canlandırmak, tersine göçü yapmak mümkün. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz sevgili Fatma Hanım. Mümkün mü?
Ay, mümkün. Ve biz de zaten bunun için çabalıyoruz. Köyleri terk etmesin, gençlerimiz burada kalsın, onlara istihdam yaratalım. Bunu yaparken kırsal özlemi çeken şehirli insanları burada misafir etmek, onlarla atölyeler yapmak, eğitmek, farkındalık yaratmak bütün faaliyetlerimizin içinde.
Nasıl atölyeler yapıyorsunuz? Eğitim programlarınız nasıl işliyor?
Bizim faaliyetlerimiz, atölyelerimizi listeliyoruz zaten. Sosyal medyadan duyuruyoruz ve mevsimsel olarak her şeyi yapıyoruz atölyeleri.
Duyuruyorsunuz. Mesela bu mevsimde ne var?
Evet, bu mevsimde şimdi yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Çünkü mevsimselliğe önem verdiğimiz için her şey şimdi yaz meyveleri, sebzeleri değil.
Hasat mevsimi değil. Tohumları ektik.
Kış da bitti. Biz şimdi tohumları ektik, bekliyoruz. Bu sırada ama ne yapabiliriz? Şimdi doğadan çıkan yabani eriklerimiz var. Ondan komposta yapmak, reçel yapmak, pestil yapmak, burada görüyorsunuz sirke yapmak.
Ne sirkesi bu?
Bu üzüm sirkesi mesela, o yabani elma, muşmula var.
Bu elma mı? Yabani elma.
Bunların hepsi burada yetiştirme değil. Doğadan kendiliğinden çıkıyor. Mesela üzüm, bu kadar kırmızı üzüm Isabella deniyor. Belki biliyorsunuz kokulu üzüm.
Bu doğanın verdiği üzüm.
Evet, evet.
Siz bunu yetiştirmiyorsunuz.
Ve burada yetiştirmiyoruz. Buraya çok öncelerde ekilmiş ve şimdi çoğaltılıyor. Biz de bunu sirkeye çevirip hem katma değerini yükseltiyoruz hem saklayabiliyoruz istediğimiz kadar.
Bu ne?
Mesela burada bakayım o böğürtlen reçeli sanırım.
Evet.
Bizim şeyimiz ya erik reçeli ya böğürtlen. Şey yapamadım.
Bunlar kestane mi? Kestane incir galiba.
Bakayım, şimdi bakayım şuradan ben de şeyine bakacağım. Evet, incir reçeli. Bu da yabani incir.
Etiketinden ben de bakar söylerim.
<laughs> Ben o kadar renkleri şey yapamıyorum. Mesela kompostolarımız var. Gene bizim böğürtlenden, doğadan toplandı. İşte burada kahvaltıda biz meyve suyu vermiyoruz hiç kimseye.
Çok güzel.
Muhakkak kendimiz yapabiliyorsak yapabildiklerimizi veriyoruz. Yapamadığımız hiçbir şeyi satın almıyoruz. Yani bu felsefeyle gideceğiz.
Şimdi ben sıfır göbek yani etiketiyle bir yaşam kodu kendime oluşturduğum için bu göbeği sıfırlayacağım. Siz bakmayın şimdi biraz hafif içime çekiyorum. Biraz daha bol bir gömlek giydim ama saklamam mümkün değil. Şimdi burada bir şey yedim mesela. Aylardır yemiyordum ama kendimden geçmişçesine bir şey yedim. Şimdi buradaki unu yedim. Ama şöyle yani kırsala, köye geldiğim zaman <laughs> yani sağlıklı gıda akıldan çıkıyor. Ama asıl dengeyi işte buradaki sirkeler, işte ata tohumunun yetiştirdiği sebzeler, meyveler sağlıyor.
O zaman kendinizde hak bulabiliyorsunuz. Yani ben bugün bir şey yerim. Bugün işte bir tane börek yerim diyebiliyorsunuz. Hak etmemiz lazım. Hak etmemiz için toprağın bize verdiği, ata tohumuyla verdiği nimete değmemiz, ulaşabilmemiz lazım. Yani küresel şirketlerin oyununa gelip ticari tohumlarla kendimizi zehirlemekten vazgeçeceğimize bu gibi yerlerdeki atölyelere katılarak başka bir yaşam kurabiliriz mesela. Bir okul yani aslında burası.
Anlamda. Tabii.
Mantar toplamayı öğretiyorsunuz mesela.
Mantar toplamayı öğretiyoruz. O hangi mantar, ondan ne yapılır? Sonra hem topluyoruz hem sonra gelip beraber hani vakit geçirmek için de bugün yapacağımız düdük makarnanın mesela sosu porçini ya da sezar mantarı olabiliyor.
Düdük makarna yapacağız. Mesela merhaba, kolay gelsin.
<laughs>
Bugün düdük makarna yapacağız. Bu köy mesela düdük makarnasıyla anılsın. Ben onu isterim. Yani biraz önce sohbette de Fatma Hanım'a söylemiştim. Yani her köyün kendine özgü tek bir ürünü olsa ve o ürünü aklınıza kazısanız, o ürüne, o gıdaya, o lezzete, o deneyime ulaşmak için her seferinde tekrar tekrar gelme isteği duysanız zaten o köy kalkınıyor. Bir şeye kafayı takmak lazım yani bir şeye, herhangi bir şeye. Her şeyde çok iyi olmanın imkanı yok. Ama bir şeyde çok iyi olursa o köy kalkınır. Peki insanlar nereden başlamalıyım ben diyene ne cevabınız var? Ben nereden başlamalıyım? Meraklıyım. Covid-19'dan da ders aldım. Çocuklarımı sağlıklı gıdayla buluşturmak istiyorum. Kendim de yaşam biçimimi değiştirmek istiyorum diyen nereden başlasın?
Bizim köyümüze gelsin. Benle birlikte inek manda sağsın. O sütü burada pişirelim, yoğurt yapmayı, peynir yapmayı öğretelim. Ondan sonra da gitsin evinde yapsın.
Şimdi mesela manda diyorsunuz. Bu sizin köyde manda var. Bu arada Osmanlı'da manda aşağı yukarı galiba benim bildiğim kadarıyla o dönemlerde 10 milyondan fazla manda var.
Evet.
Şimdi manda sayısı Türkiye'de son yıllarda bu kadar destek verildikten sonra neredeyse 10 bine kadar düşmüştü de manda düşünebiliyor musunuz? Manda İtalya'nın veli nimetidir.
Evet.
İtalya'nın pizzasının üstündeki peynir manda peyniridir. Manda yoksa o peynir olamaz. Dolayısıyla dünyada en fazla manda İtalya'da var. Biz ne yaptık biliyor musunuz? Mandayı boş ver dedik. Mandaların beslenebilecekleri, mandaların bakılabilecekleri bütün bataklık arazilerini kurutup imar izni çıkarıp betona gömdük. Türkiye'de şu anda manda sayısı 10 bin lira kadar düştükten sonra nihayet bas bas bağırdık da biraz uyandı devlet. Manda sayısı zannediyorum 809 bine kadar çıktı.
Evet.
Bu köyde de mandalar var.
Fakat buradaki imar izniyle birlikte eğer burası otelleşirse, eğer burası Arapların istilasına uğrarsa unutun gitsin. Buna izin veremeyiz. Bu vatan bizim. Kimse bunu elimizden alamaz. Yani toprağımızı bu kadar çok betona gömmeye izin vermeyeceğim. Karşısında duracağım. Yani her türlü beton hareketinin köylerimizdeki karşısında duracağım. Şimdi bunu düdük makarnasını yaptıktan sonra insanlar bunu yaparak eğleniyor dediniz ya.
Evet.
Tadı peki, tadı nasıl? Yani
Biz çok beğenerek yiyoruz. Güzel. Gelen kişilerimiz
her yerin tadından farklı mı değil mi?
farklıdır tabii ki de.
Ne farkı ne yaratır mesela? Sen bunları bana bir daha buraya geleyim diye mi söylüyorsun, gerçek mi söylüyorsun?
Her zaman buyurun gelin. Mesela bunu peynir altı suyuyla da haşlıyoruz. Daha başka lezzeti oluyor. Doğada otlayan hayvanlarımızın hani ahırda hayvan beslemediğimiz için.
Peki bunları tek tek şimdi açıyorsunuz. Ne için? Ne yapacaksınız?
Şimdi bak burada. Şu şekilde. Düdük makarna dememizin sebebi bu. Oldu düdük makarna.
Bu çok güzel ya.
<laughs> Buyurun siz de yapabilirsiniz.
Bu şey bir deneyin.
Harika ya.
<laughs>
Evet. Fatma bir tane de sen.
Elimi biraz önce yıkamıştım.
Tamam. Al sana.
Çapraz.
Çapraz yapacağız.
Çapraz. Aha. Evet.
Benim elim, el var ya benim, yani el var ya hiçbir şeye, yani bu kadar mı beceriksiz olunur ya?
İnce mi?
Başardınız. Azıcık böyle çıkart.
Tanıtımda beceriklisiniz işte. Daha
Ya anlatımda becerikliyim de yani
Aa. <laughs>
tamam.
budur ya yapabildiğim.
Herkesin ama bir becerisi
İlk seferde zor.
Böyle bir şey.
mutlaka.
Bu kadar bir insanın el becerisi ya, ampul değiştiremem öyle söyleyeyim size yani.
Birazcık.
Ampul, gerçi Fatma Hanım da dedi ki ampul değiştirmek için bile elektrikçi çağırırım dedi. Herkesin bir iş yapması lazım.
Ha, yani.
Ben dedi ampulümü kendim değiştirmem, gelsin elektrikçi çağırsın. Para çok tabii.
İki, o da ekmek yesin.
Para çok, o da ekmek yesin tabii.
Yani.
Neyse benim düdük makarnamı yemeği verin.
<laughs> Önemli olan şey.
Ben daha da yapmam.
<laughs>
Ben pes etmem normalde. Bunu ben öğrenmek istersem yaparım da.
Ha, yaparsınız muhakkak şimdi.
Şimdi her işi ehline bırakmak lazım.
Ya böyle.
Onu da yapıyorum diye hava atmayayım ya.
Evet. Ya, bence de.
Onu da beceremeyeyim.
Evet.
Gözünüzü seveyim ya.
<laughs> Yapamadığımız şeyler olsun.
Yapamadığımı da kabul edeyim, evet.
<laughs>
Fatma Hanım, bu arada finansçı, dediğim gibi programın başında söylemiştim. Finanstan sonra tarıma geçmişsiniz. Yani sizi ne dürttü?
Yani bence genlerimde olan toprak aşkı diyelim. Çünkü şehirde İstanbul'da doğup büyümüş bir insan nasıl şey yapabilir yani?
Daha böyle, daha güzel, daha orijinal bir cevap. Yani bu böyle çok tribünlere oynayan bir cevap.
Hmm, hmm, ha.
Böyle daha kişisel bir sebep vardır mutlaka.
Ha evet. Sabah çok konuştuğum için şey yapmadım. Tekrar söyleyeyim.
Sabah bana konuştunuz, şu anda Türkiye konuşuyorsunuz.
Evet evet. Ay yok evet evet. Şöyle çalışırken Bir gün şunu fark ettim. Ben sadece para kazanıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Ne doğa için, ne bir insan için, ne bir canlı için, ne hayvan için, ne çocuk için, ne toprak için. Hiçbir şey yapmıyorum ya. Sabah işe gidiyorum, akşam eve geliyorum, para kazanıyorum. Ne ala, o kadar. Aa, burada bir yanlışlık var. Ve ben bunu çok uzun böyle hani emeklilik olup işte elimde ayağımı çektikten sonra bir şeyler gönüllü işlerine, sosyal şeylere girer ya insan. Öyle olmayacağım. Benim aklım yerinde, fiziğim yerindeyken, imkanlarım varken ben hemen bu işi bırakıp faydalı bir şey yapacağım ve bu hayatta muhakkak iz bırakacağım bir şey olması lazım dedim. Ve bugünlere geldik, daha da gidiyoruz.
Bir köye gelip köyün insanına yardım etmek, kalkınmasına katkıda bulunmak, köyün içindeki yaşamı geri kalmışlıkla değil, tam tersine çağdaşlıkla eş tutmak. Hani şu andaki sistem beton eşittir çağdaşlık diyor ya, beton eşittir gelişme diyor ya, sakat bir anlayıştır bu. Beton toprağın üstüne atılır. Bir kez kazanırsın, bir daha kazanamazsın. Teyzenin ineği gibi. Sat ineği, bir kez kazanırsın, bir daha yok. Halbuki onun sütünden peynir yapabilirsin. Halbuki onun sütünden yoğurt yapabilirsin. Halbuki onun sütünden kaymak yapabilirsin, tereyağı yapabilirsin. Ama inek gitti mi yok. Türkiye şu anda bunu yapıyor. Arazilerini satıyor. Araplara satıyor. Bir kez satarsın. Ondan sonra para biter. Bak şimdi muhtacız, gördün mü? Covid-19'da insanlara yardım edebildi mi devlet? Amerika'da, Avrupa'da on binlerce euro insanların hesabına yatırılırken, git eve yat derken, Türkiye'de devlet ne yaptı? Aradan 1,5 yıl geçmiş, ancak 3.000 lira 5.000 lira veriyor. Niye? Çünkü para yok. Kazanmışsın, betondan cebe atmışsın, bitirmişsin kasadaki parayı, halkına verecek paran yok. Onun için gençlere benim önerimdir. Gençler, parayı hedeflemeyin, başarılı olmayı hedefleyin, mutlu olacağınız işi hedefleyin. Elinize sağlık.
Sağ olun.
Ne zaman yiyeceğiz?
Birazdan suyumuz şu anda
Kaynıyor.
Şimdi bunun içinde şey yok, peynir yok,
bir şey yok.
Evet.
kıyma yok.
Yok.
Makarna olarak yiyeceğiz.
Evet.
Bu üstüne, isteyenler üstüne peynir, işte
Üstüne yapıyorum.
Ha,
mantar,
İstersen peynir,
güzel.
kıyma, ne
Mantar
istersen
istiyorsanız.
atabilirsin,
mantar.
Mesela domates, sos, ne isterseniz.
kıyma, soğanlı kıyma. Allah. Sarımsaklı sos.
Sarımsaklı yoğurt.
Tabii.
Sarımsaklı yoğurt. <laughs> Allah'ım yarabbim, ben yine dayanamayacağım. Beni hamurlardan uzak tutun. <laughs> Yani bu da kendime verdiğim bir sözdür. Türkiye'nin köylerini kalkındırmak için nasıl çalışacaksam, kendi vücudumu kalkındırmak için sağlıklı bir şekilde yaşayabilmek. Buna iyi bakmak zorundayım. Çünkü nasıl yurdumuza iyi bakıyoruz? Yurdumuzun üstüne titriyoruz. Vücudumuzun da üstüne titrememiz lazım. Bu olmaz. İyi bakacağım ki sağlam olayım. Kötülüğü yenmek için yollara düşeyim. Sevgiler. Ben Cem Seymen. Hoşça kalın.
Burası Svalbard adasındaki tohum hazinesinin küçük bir modeli. Öyle düşünün. Burası hazine yani. Bunun milyonlarca dolardan karşılığı yok.